Merhaba arkadaşlar, merhaba yamolar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün Bursaspor kariyerimizin, futbol menajeri kariyerimizin 4. bölümü ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne maçları yapacağız? Şimdi bir bakalım fikstüre. Samsun maçı var, Akhisar maçı var, Ankara Keçiören Gücü var, Konya Spor maçı var, İstanbul Spor maçı var arkadaşlar. Ana Ümraniye maçı var. Yani tehlikeli maçlar var arkadaşlar. O yüzden özellikle de arkadaşlar hani burada da gördüğünüz Samsun ve Konya maçı çok tehlikeli. Konya'da tabii şey. Bu arkadaşlar maça geçmeden önce videolarıma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Pusuda olun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey daha size söyleyeyim. Bu arada 60 abone olduk. Ailemiz artık 60 kişi arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım sizlere. Ramazan, Tuğbey ve Burak Kapacak sakat. Şu an buradan 3 oyuncu sakat. Ha, Burak'ın geri dönemiyor. Geri dönemez. Yani ancak 4 hafta 4 maç sonra belki bir sonraki bölüm geri dönebilir arkadaşlar. Bunu sizlere hatırlatalım. Arkadaşlar şimdi Özer'i burada oynatacağız. Ve mücadeleye başlat diyelim. Samsun maçı. Samsun'da ilk 6'da arkadaşlar. Sesini kısayım. Arkadaşlar Ertuğrul Sağlam onların teknik direktörü, yani çok tecrübeli bir teknik adam. Tomane çok tehlikeli. Tomane'yi arkadaşlar çok iyi biliriz. Bursa bizim oyuncumuz. Deniz Aydın oynatıyoruz artık. Ataberk'i de oynatmaya başlayacağız. Devam ettireceğiz Ataberk'i. Deniz şu arada iyi oynuyor. Bu maçı kazanmalıyız. Ama Altay'la ben eşit olmasını istemiyorum. Burak Altıparmak ortaladı. Kerem şimdi gol! 2-0. 2-0 oldu. 2-0. Bir gol oldu. Kerem Köprü gol oldu. Arkadaşlar bir organizasyon bu. Çok yaklaştık ama bu sene ilk 2'de bitireceğiz arkadaşlar. Ben kupa istiyorum. Playoff'a da düşersek playoff'larda da olursa oradan kupa istiyorum. Yani üst lig istiyorum. Süper Lig'i istiyorum. Bursa şampiyon bir duran top daha Burak. Burak Emirhan. Verdi Ertuğrul.
Emirhan. Emirhan orta çıkardı topu. Verdi. Okan. Emirhan. Ertuğrul. Çok iyi geldik. Ertuğrul. Şimdi Okan. Emirhan. Kerem. Kerem. Kerem verdi Ertuğrul. Ertuğrul verdi. Ama Kerem ne yapıyorsun birader? Hadi ya. Terse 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 terse. Heyecan katın oyuna. Oo, Tomane'yi boş bıraktık. Tomane'yi bırakmayın. Tomane'yi biz alacağız zaten. Oo, helal be. Helal be. Helal olsun. Gökhan Karadeniz. Orta. Oradan geri almış oldu arkadaşlar. Ve ilk yarı böyle sonuçlandı. Bence güzel sonuç. Bence güzel sonuç. Kerem'i ama çıkartmalıyız ya. Sarı kart gördüğü için Özer'i oraya alalım. Ardından bir de Eren'i alırız. Eren'i alırız. Bu Kerem de iyi bir oyuncu ya. Ne yapsak? Özer'i çıkartalım. Özer'e mi? Güzel gel. Gökhan. Aa. Kerem Şen'den çok beğeniyorum ya. Batuhan Kör verdi Alaakan'a. Kerem Şen. Alaakan. Onur. Eren. Eren. Eren gitti. Eren. Eren. Ali. Alaakan. Eren. Eren. Alaakan. Çıktı. Eren. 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 Ne? Ben topu istiyorum. Abi. Oo. Oo. Kerem. Kerem. Kerem çok iyi. Onur. Verdi Burak Altıparmak. Burak. Burak verdi. Onur. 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 Ne bekledin oğlum be? O çok iyi. Eren. Eren. Vur bir de oradan. Batuhan Kör. Batuhan Kör. Batuhan. Batuhan Kör. Alaka. Burak. Burak da çok iyi. Her bütün kadro şu an çok iyi. Çok beğendim. Eren. Eren. Emirhan. Emirhan. Verdi Batuhan. Batuhan Kör. Batuhan Kör değil mi?
Kerem Şen yine atıyor. Kerem yine atıyor. Kerem yine atıyor. Gelsin. Gelsin be. Gelsin. 3-1. Arkadaşlar böyle farklı oynadık. Rakiplerimizin şeyi de öğrenelim. Averajımızı da yükselsin. Yani averajı da yükseliyor. Burada Bize hiç yabancı oyuncu yok ha. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bize hiç yabancı oyuncu yok. Full Türklerle, gençlerle oynuyoruz. Sarı kartım var. Hayır. Hayır. Kerem Şen kırmızı kartı gördü. Kötü oldu. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Dur sen buraya geç Eren. Biraz sen buraya. Biraz daha geriye oynamalıyız arkadaşlar. Yoksa yeriz golü. Biraz geriye oynamazsak yeriz golü. Biraz daha geriye oynamalıyız. Yoksa yeriz zaten 10 kişiyiz. Ben gol yemek istemiyorum. Top bizde. Onur. Furkan. Aa, orta alandan gelmiyor. Ama orta alan şu an çöktü. 10 kişi kaldı. Kontrol. İsmail. İsmail çok sakin. Zaman geçiyor. Zaman geçiyor. Aykut. Onur. Onur Alakman oyna. Alakman oyna. Aa, Eren. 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 Eren vur. Eren. Eren çok iyi ya. Eren çok iyi. Uuu. Nazar değiyor. Ali Akman. Yalçın. Ferhat. Boli. Yalçın. Mücahit. Amu. Amu. Gökhan. Gökhan Karadeniz. Diğer Gökhan. Onur. Onur 8 olmuş. Vurmalıyız. Hadi. Çok kötü. Acil bir gol atmalıyız. Yoksa bunlar çevirir vallahi. Oo, oo. Abi biraz daha Ama iyice savunmaya geldi. Vur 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 vur. Sakin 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 arkadaşlar. Oo, gol gol. Müdahale savunmalı. Savunmalı. Gol. Gol gol gol. Arkadaşlar biraz böyle geriye mi? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bak. Hiçbir şey yok. Gökhan Aslan. Gökhan Karadeniz. Oo, tamamen. Gökhan Aslan. Hızlı hızlı. Hızlı. Oo. Geriye geçti. Geri geçti. Adamlar bizden daha üstün oynuyor. Ve kaybediyorlar aslında. Bak. Ama bizim o istatistiklerimiz kötü. Ama skor anlamında iyiydik. Bir de 3-1 kazandık. Haberler. Birinci Kerem Şen Bursaspor ile bir üst lige yükselmenin peşinde. Kerem Şen 18 yaşında arkadaşlar. Şimdi Kerem çok iyiydi. 8 aldı bile ya. 2 gol de attı. Kerem ben çok beğeniyorum. Bunun değeri kaç acaba? Bir dakika, Kerem'in değeri kaç acaba? Ben seçeneklere gelip buradan kulüplere öner dediğimizde 90 bin euro. Biz onu 20 milyon euroya artık. Abo 20'yi satıyormuşuz. <laughs> Of, bir dakika. Haftanın golü Eren Güler. Abi 6 arkadaşlar. Oo, şimdi Akhisar'la oynayacağız. Akhisar kaçın arkadaşlar? Akhisar'dan sonra Keçiören, ardından Konya. Arkadaşlar Akhisar da ilk 6'da he. Zor rakiplerle oynayacağız. Keçiören ortalarda. Oo, Eskişehir'in 3 puanı silmiş. Mali durumun kötü yönetilmesinden dolayı. Ki Eskişehir'in durumu çok kötü. Çok kötü. Oo, Kerem Şen var. Bizden Eren de var. Eren'i sola monte ettik ya. Oo, Batuhan. 2-3 gün Allah'tan. Ama Akhisar maçında oynayamaz. Akhisar çok eksiğimiz var Akhisar maçında. Arkadaşlar Akhisar maçında öyle eksikler var ki.
Biz burada Vefa'yı oynatacağız. Şurada Eren'i, Eren ve Özer'in de yerini değiştireceğiz. Böyle yapmak zorundayız arkadaşlar. Yoksa biz mağlup oluruz vallahi. Mağlup olmak da istemiyorum ben. Yani en iyi kadromuz, şu anki en iyi kadromuz bu. Elimizde olan. Yani yedekler bizim acil transfer şeyi olmalı yani. Transfer yasağı kalkmalı bizde. Ve arkadaşlar mücadele başladı. Kendi evimizdeyiz. Arkadaşlar. Bizim maçımız Keçiören. Keçiören maçı hiç mücadele edebiliriz. Biraz iyi yapayım. 5 Emirhan korner kullandı. Emirhan çıktı. Eren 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 ne yaptı? Eren bölümün adamı olabilir. Arkadaşlar bu arada bölümün adamını yorumlara yazabilirsiniz. Ben yorumları okuyorum. Oo, Keçiören İlk yarı böyle bitti. İlk yarı da böyle bitti. Vefa'yı biz çıkardık, Ozan'ı koyduk. Çünkü demişti bize 90 dakika çıkardı. O yüzden Ozan'ı oynuyoruz. Onlar da bir top kaybı yaptı. Özellikle orta alanda ve savunmada biz çok iyi çıkarız. Oo, bizde, bizde. Bizde top bizde. Top bizde, çok iyi, çok iyi. Her zaman. Ozan, Ozan Koç, Ozan Ertuğrul. Ertuğrul geliyor. Deniz, Deniz. Oyna, oyna, sola, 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 sola. İsmail, İsmail çok iyi. Ozan geldi, çok güzel. Orada bir Ozan geldi, Ozan. Ozan çok iyi. Emirhan, Ozan. Ozan içeride. Eren, Eren. Sergio Eren. Arkadaşlar Eren'in gerçekte değeri bizim takımımız 130 bin diyor. Oo. Versin. Biz aldığımız.
Artık oynayalım. Dinlendiriyoruz arkadaşlar oyuncuları. Hadi. Stoper, stoper, hocam. Oo. Ama daha istatistikleri daha üstün ya. Mantıklı mı? Daha üstün mü? Bitir hocam, bitir böyle. Bitir hocam, bitir hocam, bitir hocam. Hocam bitir hocam. Heh, tamam bitirme hocam, bitirme hocam. Şu anda 3. Formayı istiyorum hocam diyor. Formayı istiyorum diyor. Formayı istiyorum. Formayı istiyorum diyor. Formayı istiyorum diyor. Formayı istiyorum diyor içinden ya. Bana da dedi maç öncesi. Formayı hocam bana ver, formayı boş ver ikinci. Ardından ben de onu ikinci yarı aldım. Helal olsun be hocam. Arkadaşlar şu an durumumuz çok iyi. İki maçtan da galip olduk. Galip çıktık. Şu an kaç maçtır mağlup olduk? Bu sene mağlubiyetimiz yok arkadaşlar. Bu sene mağlubiyetimiz yok. Hazırlık maçlarını saymazsak bu sene hiç mağlubiyetimiz yok. Oo. Bu sene hiç mağlubiyetimiz yok arkadaşlar. İnşallah Konya tehlikeli bir tek. Konya'ya yenilmeyelim de. Çok tehlikeli Konya. Şimdi Keçiören maçını simüle edeceğiz. Of. Bak Giresun kaçıncı? Giresun 12.ler. Onlar bizden sonra hiç puan alamıyorlar. Çok kötü onların durumda. Bandırma, Samsun, öf. Samsun bir kazan. Güzel olur. Bandırma da bizi takip etmesin aslında. Samsun 60 gol olmuş. 3-1. Biz o zaman foru. Teklif de yapsak yapamıyoruz. <laughs> Teklif yapamıyoruz. Ya alamayız da 1.400 milyon. 1.400'müş bizim. Kaç milyon liramız var? Gözlemciliğe, gözlemciler 1.200. 1.200 arkadaşlar. O alamayız. Belki bilmiyorum. Allah ne yaparız bilmem. Alsa alamayacağım. Bu arada sonuncu Boluspor.
Bizim bu arada rezerv takımın durumu kötü. Rezerv takım oynamıyor ya. O 14.'ler rezerv takım. Şimdi arkadaşlar bu maçta galibiyet gerekiyor. Bu maçta kesin bir galibiyet lazım bize. Kerem Şen'i oynatacağız. Bir de Batuhan. Yok ya, Batuhan'ı riske etmemek istiyorum ya. Batuhan maçta oynamasın. Simüle ettik arkadaşlar. Hadi kazanalım. Hadi Keçiören gücünü yenelim. Haydi 2-1. Diallo kim ya? Diallo kim? Bir de öne geçip ya malum. Balıkesir'in ve Altay'ın puan kaybetmesi lazım. Balıkesir ve Altay'ın puan kaybetmesi. Altay puan kaybetmiş ama Balıkesir'in kaybetmesi lazım. Bursaspor Konya ile oynayacağız. Konya tehlikeli takım. Kravets, Mia, Faruk Mia, Eduk. Çok tehlikeliler. Kravets özellikle. Adam 12 maça çıkmış. 4 golü var. Bunlar herhalde kümede ya. Baksanıza arkadaşlar. Bunlardan çok istatistik yapan yok. Önümüzdeki maç için kendinize güveniyor musunuz? Ben takımın moralini arttırmak açısından bunu dedim. Abi soğan. Batuhan'ın sakatlığını halletmeliyiz biz Batuhan'ın sakatlığını. Batuhan artık oynayabiliyor. Batuhan Kör oynayacak. Tuğbey de oynuyor artık. Burak Kapacak iyileşsin. Bir de Ramazan da iyileşsin. Tam kadro artık oynayacağız. Ama ben değişiklik yapmayacağım. Sadece kalecide bir değişiklik yapacağım. Aslında bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Bekleyin arkadaşlar. Şu an herkesin kondisyonu yerinde ama Burak sarı kart görürse kötü olur. Biz oynat diyoruz. Haydi bismillah diyelim ve maça başlayalım arkadaşlar. Ve mücadele başladı. İyi oynuyoruz. İyi oynuyoruz. Tam kadro çıktı. İyi oynuyoruz. Ve onlar da Faruk Mia, Alper, Arda burada. Bayic. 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 Musa. Hazimetovic. Skubic. Skubic. Çevir orası. Skubic. Aa, ne oldu ya? Koşmuş. Onur top bizde. Kaybetmeyelim topu yeter. Arkadaşlar burada bir de Koçmuş. Yavaş ya. Takıma verdi bakalım. Alper Musa Kraves'i markajı al. Top onlarda Alper, Bayiç, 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 Musa, Azimetovic, Eduk. Musa, 1-0 öne geçti. Kubu. Topu alıyor. Eren'den gol bekliyorum ya hadi. Oo, Eren sakatlandı. Eren sakatlanmış. Eren Çağatay. Çağatay gir. Eren sakatlandı ya. Hadi Onur. Kaybetmeyin Allah aşkına. Edit. Alın topu, alın topu. Kaybetmeyin. Süper Lig takımı. Edit şimdi topu girecek. Yiyecek. Hadi. Çağatay girdi mi? Herhalde şimdi girecek. O bana ondan duruyor. Ondan duruyor. Ozan Koç, Kerem Şen değişikliği. Aa, hep top onlarda. Hadi be. Onlar top peşinde Top yok ya. Süper Lig takımı. Hızlı oynayalım işte. Çat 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 diye oynuyorlar. Hadi. Ali Akman helal. Hadi Ali Akman. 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 Hadi Çağatay. Çağatay. Hadi ya. Hadi Ali Akman. Vur. Ne yaptın Ali Akman? Ne yaptın? Abi ne yaptın köşeye? Ayağının içiyle vur. Abi ya. Nasıl kaçırdım? Skubic. Eduk. Bravo. Hadi Ali Akman.
Geçme. Uğur. Tayfun. Biraz isabetli pas. Hadi. Hadi Ali Akman başlıyor. Biraz isabetli pas atın çocuklar ya. Uzun top atmayın. Kısa toplarla gidin. Uzun top atın da savunma arkasına atın. Kaleci rakibe değil. Oğlum. Oo. Oo. Çeviremiyoruz ama çeviremiyoruz. Güzel. Bu gol atacak. Hadi. Helal be. Çok az. Hadi. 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 Hadi koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Hadi gel. Gel gel. Hadi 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 hadi. Hadi bir gol daha bile be. Emirhan sen de mi sakatlandın? Ya tüm takımımız sakatlandı ya. Hadi. Pozisyon pozisyonu. Elendik. Elendik. Net. Net galip gelmemiz maçı. Elendik. Berabere. Hak ettiği bir galibiyet aldı. He, hak ettiği bir galibiyet aldı. He, hak ettiği bir galibiyet. He aldı. He. Eren bir iki gün. Oğlum düzgün sakatladı zaten. Ben de bunun aynısını demeliyim yani. Gerçek bile olsa bunun aynısını derdim. Bir İstanbulspor'la oynayacağız. İstanbul yani Adana Demirspor'a yaklaşmamız için arkadaşlar bu güzel yani şey lazım. Arkadaşlar kazanmamız lazım bu maçta. Canım yandı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geldik. İstanbul maçını bir sonraki videoda yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bugün bir video gelebilir. Hamit'in doğum günü videosu gelebilir arkadaşlar. Görüşürüz hepinize. Bay bay.